Türkiye'de yaşlı nüfusu gittikçe artarken yaşlanma olgusunun çok boyutlu sosyal politikalarla ele alınması gerekiyor. Bu durum hem il düzeyinde hem de ulusal düzeyde daha kapsamlı, veri ve hak temelli politikaların geliştirilmesini zorunlu kılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı buradan hareketle bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü'nde başlamak üzere iki gün sürecek ikinci Yaşlılık Şurası etkinliği düzenleyecek. Bu şuraya zemin teşkil etmesi ve yerel dinamiklerin görüş, öneri ve ihtiyaçlarını merkeze taşımak amacıyla ilimizde Yaşlı Çalıştayı düzenlendi. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde düzenlenen çalıştaya Vali Yardımcısı Hasan Hüseyin Vural, yaşlı temsilcileri, akademisyenler, muhtarlar ve yaşlı bakım merkezi personeli katıldı. Çalıştayın açılış konuşmasını yapan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcısı İsmail Bayram, kurum olarak ilde yaşlı nüfusa verilen hizmetleri anlattı. Bayram, Isparta'da altmış beş yaş üstü vatandaşların ücretsiz toplu taşıma hizmetinden yararlanması için dört milyon lira destek sağladıklarını ifade etti. Isparta'ya Yaşlı Araştırma Merkezi de kurulacağını kaydetti.
altmış beş yaş üstü ücretsiz seyahat desteği ödemesi kapsamında iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı itibariyle yaklaşık dört milyon T L ödeme gerçekleştirdik. Evde bakım yardımı uygulamamız ile yaşlı bireylerimizi ailelerinden ve sosyal çevrelerinden koparmadan kendi yaşam alanlarında desteklemeye devam ediyoruz. İlimizde Eğirdir, Yalvaç, Şarkikaraağaç ve Uluborlu ilçelerinde toplam iki yüz bir kapasite ile huzurevlerimiz aracılığıyla yüz doksan altı yaşlımıza hem bakım hizmeti sunmakta hem de sosyal ve kültürel etkinliklerle aktif katılımlarını teşvik e-, teşvik ederek biyopsikososyal yönden destek sağlıyoruz. Gündüzlü hizmetlerimizden Aktif Yaşam Merkezimiz on sekiz yaşlımıza hizmet vererek sosyal izolasyonlarını azaltmayı amaçlıyor ve onların gün içerisinde çeşitli etkinliklere katılabilecekleri, sosyalleşebilecekleri bir ortam sağlıyor, sağlıyoruz. Ayrıca bakanlığımızın Yaşlı Destek Programı kapsamında yürütülen projeler ile ilimizde yaşayan yaşlı vatandaşlarımızın günlük öz bakım ihtiyaçlarının karşılanması ve sosyal yalnızlıklarının hafifletilmesi amacıyla Isparta Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Gül Kokulu Evler projesi hayata geçirilmiş bulunmakta. Yaşlılarımızın sosyalleşmesi için de yine Isparta Belediyesi tarafından Gül Kokulu Çınarlar Aktif Yaşam Merkezimiz hizmet vermektedir.
Yaşlanan nüfus yapımızı dikkate aldığımızda ilimizde huzurevi yatırımları da devam etmektedir. Bu kapsamda Isparta Belediyesi tarafından Batıkent Mahallesi'nde tahsis edilen ve yüz yaşlımıza hizmet vermesi planlanan huzurevinin inşaatı başlamış durumdadır. Yine Uluborlu ilçemizde bulunan Hacı Ahmet Şençopur Huzurevi, Huzurevine ek bina olarak hayırseverimiz tarafından mahalle kurgusuna uygun şekilde yüz kapasiteli yeni huzurevimiz inşaatı da tamamlanmak üzeredir. Ayrıca Süleyman Demirel Üniversitesi Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ile yaptığımız protokol kapsamında Eğirdir ilçemizde yaşlı bireylerimizin sosyal hayata daha aktif katılımlarını destekleyecek önemli bir projeyi de hayata geçiriyoruz. Bu proje kapsamında hem bir aktif yaşam merkezi hem de bir huzurevi yatırımı planlanmakta olup aynı zamanda yaşlılık üzerine bilimsel çalışmalar yürütecek bir yaşlı araştırma merkezi kurma çalışmaları devam etmektedir.
Yaşlıları temsilen konuşma yapan emekli eğitimci Mehmet Arif Yüksel de, devletin yaşlılara sunduğu imkanların daha da artırılması gerektiği çağrısında bulundu.
Kendilerini yaşadıkları toplumun değerli bir ferdi gibi hissetmeleri, güçlerinin yettiğince hayatın içinde kalmaya çalışmaları, devletimizin kendilerine tanıdığı hakları tam olarak bilmesi ve kararınca kullanması da bence iki yolla mümkündür. Birincisi devlet katkısıyla, ikincisi de kişinin kendi çabalarıyla. Devlet katkısıyla diyorum, bu konuda mevcut imkanları mutlaka devletimiz seferber etmektedir. Bu imkanlar daha da artırılmalı, mahallinde eğitime katılmaları sağlanmalı, bütçelerine uygun tatil yapmaları yoluna gidilmeleri, hobi edinmeleri ve devam hobilerini devam ettirebilmeleri için fırsatlar verilmelidir. Kişinin kendi katkısını da katkısında da söylemek istediğim, yaşlı bireyler devletimizin tanıdığı bu imkanları kullanmak için istekli olmalı. Katılmalı. Her katıldığı faaliyetten sonra yenisine koşmalıdır. Koşmalıdır ki ne kadar koşarlarsa kendilerine ölüme kendilerini ölüme yakın hissetme, yalnızlık, mutsuzluk, değişime kapalılık ve stres gibi olumsuzluklardan uzaklaştıracaklarını yaşayarak, deneyerek öğrenmelidirler.
Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Gerontoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Işıl Pamukçu da, Gelişen teknolojiyle birlikte yaşlıların dolandırıcıların istismarına uğradığına vurgu yaptı.
Geleneksel anlamda yaşlı istismarı aile üyeleri ve bakım veren güven ilişkisi içerisinde olan kişiler arasında ortaya çıkılacağı düşünülen psikolojik, fizyolojik ve ekonomik eylemlerdir. Aslında günümüzde hala bu son derece ciddi bir sorundur. Ancak şu anda yaşlı bireylerimiz daha acımasız bir gerçekle karşılaşmaktadır ki bu gelişen teknolojik çağda ortaya çıkan istismardır. Bu durumda e, tamamen yabancı kişiler telekomünik-, e, telekomünikasyon araçları veya dijital platformları kullanarak yaşlı bireyleri dolandırmakta, manipülatif yol kullanarak onları istismar etmektedir. Bu yeni tipolojide failler yaşlı bireylerin yalnızlık, izolasyon, eğitim düzeyinin düşüklüğü, aile ilişkilerindeki sorunları e, belirleyerek onlara hedef almakta, onları ikna ederek, bazen korkutarak, bazen ikna ederek farklı bir dinamik kurmaktadır. Yaşlı bireylerin bilişsel veya duygu, bilişsel ve duygusal özelliklerine hitap ederek, onları ikna ederek kendilerine, kendilerinin zarar vermesine neden olmaktadır.
Çalıştay, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün yaşlı bireylere sunduğu hizmetlerin anlatıldığı sunumla son buldu.